Merhabalar, ben Profesör Doktor Savaş Sipahi. Ee, soru cevap bölümündeyiz. Sizden gelen soruları yanıtlıyorum. İlk soru, ağrı kesici kullanmak böbreklere zarar verir mi? Maalesef evet. Özellikle non-steroid antiinflamatuar ilaç dediğimiz ilaç grubu kullanımında, ki burada ürün ismi zikretmek istemiyorum, hastaların yüzde üç kadarında böbrekteki hemodinamik bozulma ile beraber bir böbrek hasarı ortaya çıkabiliyor. Özellikle hipertansiyonu olanlarda, bazı özel antihipertansif kullananlarda, kalp hastalığı olanlarda ve altta yatan böbrek hastalığı olanlarda bu biraz daha fazla. Bu ilk zarar hemodinamik hasar, yani böbreğin kendini tansiyon dalgalanmalarından korumasını engelleyerek yaptığı hasar. Bir de uzun süreli ağrı kesici kullanımına bağlı yıl, on yıl, on beş yıl gibi sürelerle birikime bağlı böbrek hasarları var. Ama sanıyorum e, takip eden e, arkadaşımızın sorduğu bu e, akut hasardı, hemodinamik hasardı.